Merhaba arkadaşlar, Reyhan Mutfakta kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tavuklu terbiyeli şehriye çorbası yapacağım. İyi seyirler. Tavuk bagetini güzelce yıkadım ve tencereye aldım. İçine soğan ve havuç doğradım. Üzerini geçecek kadar da su ekliyorum ve kaynamaya bırakıyorum. Kaynamaya başlayınca içine 4-5 adet defne yaprağı ve değirmenden karabiber çekiyorum. Kapağını kapatıyorum ve ara sıra üzerinden kefleri alarak yarım saat kadar pişiriyorum. Pişip pişmediğini bir çatal yardımıyla kontrol ediyorum ve tavukları güzelce ditiyorum. Tavuklarımız hazır. Şimdi çorbanın yapımına geçiyorum. Tencereyi ocağa alıyorum ve 1 çorba kaşığı tereyağı, 2 çorba kaşığı da zeytinyağı ekliyorum. Yarım su bardağı tel şehriye de ekliyorum ve güzelce kavuruyorum. Kavrulan şehriyeleri kenara alıyorum ve içine 3 su bardağı tavuk suyu, 2 su bardağı da normal su ekliyorum. Su kaynamaya başladığında tekrar şehriyelerimi ekliyorum. Biraz karıştırıyorum ve didiklediğim tavukları da ekliyorum. Kapağını kapatıyorum ve kaynamaya bırakıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra 10 dakika kadar pişiriyorum. Çorba pişerken ben de terbiyesini yapmaya geçiyorum. Bir karıştırma kabına 1 adet yumurtanın sarısını ve 1 çorba kaşığı da un ekliyorum. Yarım limonun suyunu da ekliyorum ve güzelce karıştırıyorum. Çorbam pişti. Şimdi terbiyeyi yavaş yavaş çorbama ekleyeceğim. Bir kepçe kadar çorbanın suyundan alıyorum ve ısınması için terbiyeye ekliyorum. Terbiyenin ılınması için biraz karıştırıyorum ve bir kepçe daha çorbanın suyundan ekliyorum. Terbiyeyi karıştırıyorum ve kesilmemesi için yavaş yavaş karıştıra karıştıra çorbaya ekliyorum. Çorbanın kesilmemesi için karıştıra karıştıra pişiriyorum. Tuzunu ve karabiberini ekliyorum. Çorbanın kesilmemesi için kapağını kapatmadan kaynatıyorum. Tavuklu terbiyeli şehriye çorbamız hazır. Servis tabağına alıyorum. Üzerine maydanoz serpiyorum. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Afiyet olsun.